Evet, bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu yapacağım.
Ne bu? İlk önce güzel bir anlat bakayım ne olduğunu.
Bak şimdi burada bardağımız var. Burada pizzamız var.
Bu makyaj malzemeleri mi?
Evet.
Sen bana makyaj yapacaksın değil mi?
Dinozorlu bunlar bizi.
<laughs> Tamam, önce bir güzelce anlatır mısın?
Arkadaşlar bak
Kameraya bakarak konuş.
durdurmuş var.
Bak, <laughs> kameraya bakarak konuş.
Bak durdurmuş var. Ondan sonra bardağımız var. Pizzamız var.
Ben söyleyeyim mi? Ruj var diyor, far var diyor.
Bir tane de tutucu var.
Toka da var.
Ve ödeti var.
O zaman başlayalım mı? Hadi bakalım.
Evet. Bana
Hadi aç bakalım. Galiba buradan açılıyor. Ama bant var. Ben bantlarını bir sökeyim. Yo, açılmış zaten bu daha önce. Sen bunu açıp içine bakmışsın. Ha, şimdi açtık numara ya.
Bak.
Dur. Hemen ben sana şimdi açıp böyle koydum. Dur dur, öyle değil. Bak burada kapağı var.
He.
Kaldırdım. Eyvah, bu ne? Ha, bu bunun kapağı. Aa, bir dakika, bak böyleymiş bu. Bu da bunun kapağı. Dur, beceremedik ama. Tamam, önce neyden başlayacaksın?
<laughs>
Ne yapacaksın önce?
Ben, aa burada.
Aa, aynamız da var. Alabilir miyim onu?
Evet.
Önce ne süreceksin bana?
Bu. Dur.
Burada da bant var. Banta dikkat edelim.
Getirdim.
Başlıyor muyuz? Nasıl yapayım? Kameraya göster nasıl yapmam gerektiğini. <laughs> Böyle mi? Böyle mi? <laughs> Boyuyor mu gerçekten?
Boyamıyor. Daha değil.
Öyle nasıl olacak böyle? Ben böyle konuşmadan nasıl duracağım? Bir ver bakayım şunu. Bir dakika. Aç bakayım, ben bir de yapayım.
<laughs>
<laughs> Tamam, ruj sürdük. Başka? Eyvah. Ne renk yapmayı düşünüyorsun?
Mor ve pembe.
Mor ve pembe.
Mor. Evet.
Onu nereme süreceğim benim?
Dördüne.
Eyvah, bu boyuyor. Boyuyor mu?
Boyu.
E, boyamıyormuş.
Boyu.
Bak ben sana yardımcı olayım mı önce? Madem yapacağız bu işi. Değil mi?
Şimdi güzelce pembeye süngerimizi bulayalım.
<laughs>
Böyle mi?
Ben yapayım. Baba burada.
Bir dakika, boyuyor mu?
Boya.
Allah.
Bana para koyayım.
Sen ne kadar? Aa.
Kapat gözünü. Tamam bitti.
Bitti mi?
Evet. Ve
Başka?
bu.
Mor bu ikisi ama o pembe. Bu ikisi mor.
Hı.
Peki onu nereme süreceğim?
Diğer gözüne.
Ne? Diğer gözüme.
Uuu.
Yardım etmemi ister misin?
Hayır.
Bu renk daha güzelmiş. Bence bütün benim gözlerimi bu renge boya.
Evet.
<laughs> Ben yardım edeyim ya, dur. Dur. Bunu sana kim aldı?
Öyle.
Özge mi aldı?
Teşekkürler yerde.
Teşekkürler Özge'ymiş.
Ben yaparım.
Dur bakayım. Boyuyor mu?
Boya.
Ömer boyuyor mu?
Boyuyor.
Dur am babacığım dur, ben sana böyle bulayım. Süreyim güzelce. Bir dakika bekler misin? Acele etme.
Elim boya olmuş burada.
Al boya gözümü bakın.
Boya.
Nasıl da eğleniyor ya.
Öyle.
Bu. <laughs>
<laughs> Tamam bitti.
Başka?
Başlıyorum.
Nasıl başka? Bitti mi makyaj?
Bitmedi, bitmedi.
Bu ne?
Öde bitmedi. Öde.
He?
Öde. Nerede?
Oje. Parmaklarımıza mı süreceğiz?
Evet. Ben derim baba.
Al sür bakalım hadi. Şuna sür mesela. Kız bu simli simli.
Vay.
Batır buna. Oje bitti. Ne kadar da güzel sürüyor. Burada sürer misin? Çok güzel olmam lazım.
Evet. Ve
Buna da biraz daha sür ama bunda az oldu. Çık çık çık.
Evet. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Nisan benim parmaklarıma pembe simli bir ruj, oje mi? Oje sürdü.
Öyle.
Şimdi bunu da kapatalım.
Ama bitmedi.
Başka?
Bitmedi. Bitmedi.
Bu ikisine de sür o zaman. Hepsine sürme ya.
Bileceğim.
Ne olur hepsine sürme.
Bilmek zorundayım. Ha.
Tamam, tokalarımı tak şimdi.
Ama öyle değil mi?
Yani istemiyorum, hepsine sürme. Bu ikisi bak böyle çok güzel oldu bunlar.
Ay, olmaz. Hepsini sürmem lazım.
Hepsine sürmeden olmuyor mu?
Olmuyor.
Tamam mı? Oldu herhalde şimdi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Ben şu boyayı çok sevdim.
Durtum istiyorsun.
He?
Buraya ben yapalım.
Bir dakika. Gözümdeki boşluk kalan yerleri de süreyim de madem. Bir de öbür gözüme de kırmızı süreyim mi Ömer?
Ben yapalım.
Sür sür.
Ben yapayım.
Dur bir dakika, ben buna böyle bunayım. Makyaj süngeri de o kadar küçük ki.
Ama ben yapayım.
Dur, biraz daha alalım. Benden çok kendini boyuyor zaten Nisan.
Boya. Boya. Bakın açma.
En çok ben kırmızı rengi seviyorum.
Evet ben de.
Bu arada bir sorsan arkadaşlarına neden abone olmuyorlar?
Niye abone olmuyorsunuz?
Neden beğeni atmıyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz? Desene. <laughs> Tamam, şimdi bu yeter boya. Bir dakika bırak.
Diğer ürünlere bari.
Diğer gözümde mor sürdük ya şaşkın bak. Şimdi tokamızı takalım.
Bekle.
Al.
Bekle. Önüne bak.
Ama bütün renkleri karıştırıyorsun.
Tamam.
Şimdi tokayı da tak saçıma, bitirelim hadi. Aa! <laughs> Kapatman lazım. Tamam, burada bir toka daha var. Tak tak. Bu şimdi son mu bu tokalar? Evet diye kameraya söylemen lazım.
Evet.
Kameralar diyorum. Tokayı taktıktan sonra bitiyor mu iş? Dur ben takayım mı? Şöyle mi?
Ay.
Oldu mu? Hala ruj sürüyor bana. O zaman kameraya bakarak videomuzu kapatalım hadi. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.